Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızı çıkardık. Civcivlerimiz dolaşıyorlar güneşte. Ağacın dibinde eşeleniyorlar. Aynı zamanda gübreyi de dağıtmış oluyorlar. Ağaçların dibine e, gübre atmıştım, hayvan gübresi. Onların içindeki kurtçukları, kurtları buluyorlar. Yumurtalı yemlerini yediler. E, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yumurtalı yemlerine hala devam ediyorum. Hatta üç ay olursa üç ay olana kadar devam edeceğim. Şu an e, kırk beş elli günlükler herhalde. Nisan on beş, Nisan on beş, Mayıs on beş, Haziran on beşte işte iki aylık olacaklar arkadaşlar. Bu şekilde dolaşıyorlar. Şu iki yavrumuz da büyüdü. Bunlar da işte tam iki aylık oldular şu an. O ikisi. Güzel gidiyorlar. Ee, içerideki sonradan çıkan civcivlerimiz de var. Onlar da Mayıs'ın on beşinde çıktılar. Mayıs, Haziran işte on beş günlük, on altı on yedi günlük bilemedim, on sekiz günlük oldular. Çok güzeller maşallah, gel. Evet arkadaşlar, yani daha önce de söylemiştim, toprak, toprağın içerisindeki kurtçuklar, ee, yeşillikler, bunlar için yani vazgeçilmez bir şey. Ee, tabii istediğiniz kadar yem verin ama ot yediği zaman, toprağın içerisinden bir şeyler yediği zaman kesinlikle çok iyi oluyor. Bu şekilde hayvanlarımız. Tabii hava da ısındı birdenbire. Değil mi? Maşallah horozlarım çok bu sene. Çok güzel horozlar çıkacak içinden. Hele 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 hele. Vay vay vay, ballı horozum. Evet, çaparım. Hiçbirinin babası bu değil. Biliyorsunuz kör bir damızlığımız vardı. Hepsi onun yavrusu. Bu on tane civcivim onun yavrusu. Evet, ne oldu size? Yani şimdilik gördüğüm civcivlerimin içinde, bu on tane civcivin içinde beş tane horoz görüyorum. Ben beş tane diye düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş horoz kalıbına ve tavuk kalıbına girmeye başladılar. İnşallah güzel hayvanlar olacaklar. Güzel horoz, hepsi damızlık hayvanlar. Evet, e, bazı arkadaşlarım var. Teşekkür ediyorum ama dediğim gibi civciv satışım yok. Benim zaten en sevdiğim şey bu hayvanları beslemek. Civciv beslemek arkadaşlar. Civcivi büyütmek. Onları yetiştirmek. E, biraz büyüdüğünde e, satabilirim. Yani biraz dediğim arkadaşlar, yani e, gerçekten sağlam horoz olduğunda, tavuk olduğunda satabilirim. Onun dışında bu şekildeyken satmıyorum. Değil mi? Oğlum maşallah sana.
Evet. Çok güzelsiniz ya. Bakın bu horoz. Ben her yerimden belli horoz diyor. Bak bak bak, maşallah sana. Çok güzel. Şu küçük horoz. Ee, siyah olan Arap civcivlerin de birisi horoz. Ben ikisi de tavuk zannediyordum. Onun biri horoz. Ee, evet işte bu horoz arkadaşlar. Artık netleşiyor. Asmamız yine rüzgardan dolayı aşağı inmiş. Evet. Ne oldu kızım? Hadi ot yedir, hadi ot getir. Hadi yedir yavrularını. Maşallah sana. Şu yavrumuzun arkadaşlar geçen gözüne bir şey olmuştu. Bakın arkadaşlar üç gün üst üste geldim. Bu sol gözüne ee, teramisin diye bir şey var arkadaşlar. Panteramisin diye geçer. Ondan gözüne damlattım. Bakın arkadaşlar hiç yara gibi olmuş mu? Tamamen düzeldi. E tabi takibini yapmanız lazım arkadaşlar. Her geldiğinizde bir damla gözüne damlatırsanız, suyuna da karıştırırsanız oluyor. Yani çok şükür çok iyi gidiyor hayvanlarım. Arada sularına da o e, ilaçlarından, vitaminlerinden de katabilirsiniz. E tabi yumurta falan verdiğiniz zaman, civciv yem verdiğiniz zaman çok gerek kalmıyor. Çok güzeller. Maşallah, şöyle göstereyim. Evet, horoz. Arapların içindeki horoz. Bu şekilde. Aman. Bu, bu da ballı horozum olacak inşallah. Ballı horoz. Fiziği müziği çok güzel. Şuna bak. Dimdik bir horoz olacak inşallah. Bu da horoz. Bunun iki yavrusu var zaten. Şu iki aylık olanlar. İkisi de horoz arkadaşlar. Maşallah size. Kümesimizin içine gidelim. Çapar güzellik abidesi. Önümüzdeki yıl tamamen bundan yavru alacağız arkadaşlar. Bundan. Evet. Şu yakışıklıyı çekmeden geçmeyeyim. Değil mi? Ay seni yerim be. Buna tavuk bulamadım diye e, Facebook'ta paylaşmıştım. Tabii şimdi kimse tavuk vermiyor. Horozu istiyorlar. Horozum çok güzel. Ben de bunu çoğaltmak istiyorum. Bakalım. Beni ikna eden olursa belki horozu da veririm. Evet, şamomuz güzelleşiyor. Ayırdım. Gel oğlum gel. Yaklaşık arkadaşlar üç haftadır ayrı. Yalnız besliyorum. Tavuk vardı yanında. Yok. Tavuğu aldım çünkü tüyünü yiyor hayvanın.
Şu tavuğumu da civcivlere vuruyor diye iki üç haftadır burada besliyorum. Yemini suyunu veriyorum. Burada civcivlere vurması benim moralimi bozuyor. Evet, sonradan çıkan Mayıs on beş civcivlerim burada. Bunlar, bunlar da damızlığın, damızlığın hası. Yani İzmirli tavuğum. Bir de e, çok sevdiğim bir abimin horozundan çıkardım ben bunları. İlla bu horozdan yavru al, pişman olmazsın demişti. yedi tane çıkmıştı. Bir tanesini kaybettik. Zaten yumurtadan çıktığında da çok böyle oluşmamış gibiydi. beş gün dayandı, öldü. Ama çok şükür bunlar çok güzeller. İyi, iyi gidiyorlar. Bir maşallahınızı alırız. Bakalım hayırlısı. Yemlerini veriyoruz. Suları burada. Her gün az az yeniliyorum. Kursakları doldu. Hayırlısıyla bunları da büyütebilirsek çok güzel olacak. Sen nasıl güzelsin ya. Ne kadar yemişsin lan. Maşallah sana. Evet, biraz aha, traktör geliyor. Bugün tarlamızı çit sürdüreceğiz. Bahçeyi sürecek bir abimiz. Sırf onun için geldim, yoksa sabah da buradaydım. Bakalım, bir traktör sesi duydum. O traktör gelirse bu hayvanlarımızı içeriye koyacağız. Evet. Eşelen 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 kurt murt ne varsa yiyin bakalım. O kafese koyduğum tavuk, bakın arkadaşlar, şu horozumun kafasını şurasını ısırmış. Deriyi biraz koparmıştı. O yüzden bu şekilde kapattım. Kapattığımdan bu yana civcivlerde çok şükür bir şey yok. Güzel gidiyorlar. Kız damızlığın hası. Gel buraya maşallah sana. Gel gel. Ne oldu? Ne, ne, ne gördünüz siz? Ne gördünüz? Ne gördünüz? Ne gördünüz? Anlatın bakalım. Yılan falan mı gördünüz yoksa? Bakalım. Belki yılan olabilir. Şunun içinde oluyor bazen yılan. Burası kuyu. Kuyumuz. Şu delikten arkadaşlar yılan giriyor. Fare oluyor burada. Bakın arkadaşlar, fare orada. Yılan fareyi kovalayıp yakalamaya çalışıyor. Burada bazen kocaman yılan bile gördüğüm oldu. İki defa da hallettim. Gerekeni yaptım. <laughs> Evet.
Bakayım şöyle bir, bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Maşallah size ya. bir, iki, üç, dört. Şu Arap yavrumuz beş. beş tane horoz görüyorum arkadaşlar. dört, beş. beş tane horoz var. beş horoz, beş tavuk. İnşallah tamamını büyütebiliriz. İnşallah. Tavuk mu ki ya? Dimdik şuna bak maşallah. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. E, bunları biraz kümesin içine kişeleyeyim. Ee, belki bir traktör gelebilir. Elimiz ayağımız birbirine dolaşmasın. Evet, herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.